Türk sinemasının en güçlü yapımcısı Erler Film sunar. Vazife uğruna. Gerçek olaylara dayanarak hazırlanmış süper bir film. Emekliliğine gün sayan bir polisin acı hikayesi. Vazife uğruna. Konuş ulan, yoksa gebertirim seni!
Ölsem de konuşmayacağım.
Nereden çaldın bu yüzüğü ha? Beni evlat katili mi yapacaksın?
Yalvarırım kurtar beni. Yapamam. Yaparsam beni öldürürler.
Depoyu bastılar. Malı ve adamları yakaladılar.
Gene Başkomiser Tahsin Kaya. Hepimizin can düşmanı.
Kutsal saydığı, gözünü kırpmadan canını vereceği mesleğiyle biricik kızı arasında kalan babanın ölüm kalım savaşı. Vazife uğruna. Bu nasıl kız böyle? Benden korkusu yok mu? Seni hiç mi sevmez?
Artık beni kimse kurtaramaz Aydın. Bırak gideyim, yalvarırım.
Seni seviyorum, bırak seni kurtarayım bu çirkeften.
Konuş ulan! Polise ihbar mı ettin?
Evet! Bu zavallı kız benim kızıma benziyor. Kızım eroinden öldü. Kızımı kurtaramadım. Hiç olmazsa onu kurtarayım dedim.
Bakalım kendini nasıl kurtaracaksın?
Sabah ola hayrola. Bakarsın kapı çalınır, gelir kızınız.
Gelince onu iyi karşılarsın, dövmezsin değil mi?
Vazife uğruna filminde, namuslu bir polis memurunun başına gelen olayları, kötülerle iyilerin mücadelesini büyük bir heyecan ve ibretle izleyeceksiniz. Demek hayatından ümidinizi kestiniz. Siz doktor değil misiniz? Yapın vazifenizi, kurtarın kızımı! Ulan köpek! Namussuz! Vazife uğruna filmini ünlü yapımcı Türker İnanoğlu hazırladı. Usta yönetmen Orhan Elmas filmi aldı. Ve bu filmde Türk sinemasının gelmiş geçmiş en güçlü oyuncusu Cüneyt Arkın, yepyeni yıldız bir sanatçı Şehnaz Dilan, Salih Kırmızı, Nilüfer Aydan, Nuri Alço, Muzaffer Tema, Saime Bekbay, Coşkun Göğen ve Memduh Ün rol aldılar.
Karım olacaksın, seni mutlu edeceğim Gamze.
Bu imkansız Naci. Ben onu seviyorum.
Nereye gittiğini söylemedim.
Hayır, sadece gecikeceğini haber verdi.
Bizim kızımıza neler oluyor Leman?
Ne oldu? Tezgah kurdun mu?
Tezgahı çoktan kurdum abi. Sabri ile küçük bir numara çevirdik.
Basit bir gönül macerasının yürekler acısı bir drama dönüşmesi. Vazife uğruna, bir devlet memuruna yapılan büyük şantaj. Hepimizin, herkesin her an başına gelebilecek bir olay. Anaların, babaların, tüm gençlerin ibretle seyretmeleri gereken bir film. Vazife uğruna, Vazife uğruna hepimizin filmidir. Vazife uğruna, Vazife uğruna.